Başkanım gün geçtikçe büyüyorsun herhalde. Pastanın boyu bile büyümüş.
Bayramını
Elini çekme arkasını.
İşte.
Yavuz burada olsaydı şimdi. Sayın Başkanımızın doğum günü.
Burak'ın eli bile kapatıyor sen.
Çektim çektim. Var benim elimde de var bak. Çocuk var.
Başkanım siz dışarıda kalın.
Niye kimse beğeni çekmeyip pastayı çekiyor anlayamadım yani.
Herkes pastayı çekiyor. Osman'ı çeken yok.
Osman aslında.
Osman Başkan.
Ben bir şey yazmadım, bilmiyorum. Kim yazdı, ne yaptı?
Yazıyı çek istersen. Yazı daha güzel.
Telefon. Ali. Ali.
Elini tutsun başkanım. Osman Başkan bir tane daha alalım. Twitter atacağız.
Değil mi?
Üfle üfle Twitter atacağız.
Yazı çekiyor ya. Hepsi yazıyı çekiyor.